Merhabalar efendim. Ee, İpekten Mahyalar programına hoş geldiniz. Bu programda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanlarını psikologların gözüyle değerlendirmeye çalışacağız. Bu beyanları bireylerin kendi iç süreçleri ve toplumla olan ilişkilerini anlamak için bir mercek olarak kullanıp kendi anlam dünyamıza ışık tutmaya çalışacağız inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Sözlerinde ve fiillerinde ileri gidip hadlerini aşanlar helak olmuştur. Bu hadis-i şerifin kritik kelimesi bence had kelimesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haddi aşmaktan bahsediyor. Sözlerinde ve fiillerinde haddi aşanların helak olduğunu ifade ediyor. Ben uzun yıllar psikolojik sağlığın hangi kavramla özetlenebileceğini düşündüm. Bunu hem kendi başıma meseleyi anlamak için tefekkür ettim, hem zaman zaman meslektaşlarımla konuştum, hem öğrencilerime sordum. Ve yıllar içinde her şey beni bir kelimeye getirdi. Bu kelime denge kelimesi. Bu denge kelimesiyle haddi acaba beraber anlayabilir miyiz? Anlarsak nasıl anlarız diye düşünüyorum. Benim anladığım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aslında bize hem sözlerimizde hem de fiillerimizde bir dengeyi tavsiye ediyor. Yani mümin ancak dengeli olduğunda doğruyu yapmış olacak ve dengeyi şaşırdığında da aslında bu dengeyi şaşırmanın bedellerini ödeyecek olmasıyla ilgili bir uyarıda bulunuluyor diye düşünüyorum. Şimdi denge kavramını biraz da karşıtıyla anlamaya çalışalım. Denge kavramının karşıtını düşünsek acaba hangi kavramı kullanırız? İlk de aklımıza basit şekilde dengesizlik gelebilir, istikrarsızlık gelebilir. Doğru, bunlar yanlış değil. Ama bence denge kavramını anlarken aksini tutku diye düşünürsek daha doğru düşünmüş oluruz fikrindeyim ben. Ne demek istiyorum? Gene bugün insanı için en büyük sorunlardan bir tanesi tutkulu olmak ve tutkulu olmayı da büyük bir marifet kabul etmek. Şimdi tutkulu olmak ne demek? Aslında sevdiğimiz her şeyi tutkuyla seviyoruz. Sahip çıktığımız her şeye tutkuyla sahip çıkıyoruz. Böyle olunca verdiğimiz tepkiler de hep tutkulu tepkiler oluyor. Dolayısıyla öfkemizin de, kızgınlığımızın da, sevgimizin de, özlemimizin de önünde hiçbir şey duramıyor. Yani bunlar iyileştirici hallerde olmuyorlar da daha çok o duygunun olanca boşalımını ifade ediyorlar. Hem bizim için hem çevremizdeki insanlar için de yıkıcı hale geliyorlar. Dolayısıyla biz kızdığımızda tamamen kızıyoruz, sevdiğimizde de kusursuzca sevmeye çalışıyoruz. Bu doğal olarak bizi ne sözlerimizde ne de fiillerimizde dengeli bir insan haline getirmiyor. Ve bu dengesizliğin de bedellerini ödüyor oluyoruz. Bir insanın iç dünyasını hepimiz anlamaya çalışırız. Hem kendimizi tetkik ederiz, hem çevremizdeki insanların davranışlarından Halleriyle, ruhlarıyla ilgili bir yorumda bulunmaya çalışırız. Bakın dikkat ederseniz aslında biz kendimizi de insanları da imtihan anlarında tanıyoruz. Yani insanların zor durumlarda verdiği tepkilerden iç dünyalarının ne kadar dengeli ya da aşırılıklarla dolu olduğunu fark etmiş oluyoruz. Dolayısıyla bence bir insanın ruh terbiyesi o insanın iç dünyasındaki dengeyle doğru orantılı. Yani biz gerçekten Efendimizin ifade ettiği gibi sözlerimizde ve fiillerimizde haddi aşmamaya gayret edersek daha dengeli bir iç dünyaya sahip olabiliriz. Bunu niçin söylüyorum? Değişim her zaman düşüncelerde ya da duygularda değişimle başlamıyor. Bazen düşünceler ve duygular bizi zorlasa da davranışlarda bir değişim, ne olursa olsun aşırı tepkileri açığa çıkartmamaktaki bir gayret de insanın iç dünyasını terbiye etmesinin güzel yollarından bir tanesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine hayır soran bir sahabe efendimize öğüt verirken, tavsiye verirken dilini tutmasını salık veriyor ona. Ve dilini tutarsa bu onun için yeterli olabilecek anlamına gelecek bir ifadede bulunuyor. Şimdi acaba neden böyle söylüyor? Benim anladığım biraz evvel ifade etmeye çalıştığım şeyle, şeyle benzer aslında. Yani iç dünyada neler olursa olsun, insanın ruhunda hangi düşünceler, hangi duygular onu zorlarsa zorlasın. Kişi eğer bir şekilde bunu davranışa dönüştürmemeyi başarırsa, ruhundaki öfkeyi, ruhundaki itirazı, ruhundaki hasedi, ruhundaki kıskançlığı bir şekilde sosyal alana, alana yansıtmadan, onu bazen duayla, bazen tövbeyle eritmeyi başarabilirse aslında ruhundaki denge için büyük bir adım atmış olacak diye düşünüyorum yine. Aslında biz denge kavramından gün içerisinde defalarca bahsediyoruz. Hatta şöyle desem, her namazda biz denge kavramı üzerine Rabbimize bazı şeyler söylüyoruz. Belki şimdi ben bunları söyleyince birçoğunuzun aklına geldi. Aslında biz ihdinas sıratel mustakim diyerek Rabbimizden dengeli olmayı e, niyaz ediyoruz. Ondan dengeli olabilmek için onun yardımını dilemiş oluyoruz. Ne demek istiyorum? Aslında insanın iç dünyasında bizim klasik alimlerimize göre üç tane güçlü kuvve var. Üç tane güçlü enerji kaynağı var. Klasik alimlerimiz şöyle demişler. Bunlar kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye ve kuvve-i akliye. Yani insanın akıl kuvveti, insanın şehvet kuvveti ve insanın öfke kuvveti. Bu şehvet kuvvetine arzu kuvveti de diyebiliriz. İnsanın içerisinde onun günlük yaşamında davranışlar ortaya koyabilmesini sağlayacak üç tane güçlü enerji kaynağı var. Fakat insanın yapısı itibariyle Cenab-ı Hak onu yaratırken bu kuvvelerine, bu enerji kaynaklarına bir sınır koymamış. Dolayısıyla insanın arzu gücü de, öfke gücü de, akıl gücü de olumlu olumsuz da iki uca çok hızla gidebilecek istidatta yaratılmış. Peki insan kendisi içerisinde bu basınç uygulayan kuvvetlere karşı ne yapabilir? Bu kuvvetlerden tamamen uzak durmaya çalışsa aradığı enerji kaynağını bulamaz. Tek seçeneği şu, bu kuvvetleri dengeli şekilde kullanabilmenin yolunu bulmak aslında.
Dolayısıyla biz her namazda Rabbimize bu kuvvetleri dengede kullanabilmek için niyazda bulunuyoruz, duada bulunuyoruz. Şimdi şöyle bir konuştuklarımızı birlikte toparlamaya çalışalım. Aslında nereden geldik buraya? Hadis-i şerifteki haddini aşma ifadesinin aslında dengeyi şaşmak gibi anlaşılabileceğini söyledik. Sonra bugün psikolojik sağlığı anlayabileceğimiz en kritik kavramlardan bir tanesinin, belki de en merkezi kavramın denge kavramı olduğundan bahsettik. Sonra da Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde bizi dengeye çağıran sırlı kelimenin sırat-ı mustakim olduğunu ifade ettik. Klasik alimlerimizin de kuvve-i şeheviye, gadabiye, akliye olmak üzere insanın enerji kaynaklarını üç başlık altında topladığını ve insanın erdemlerinin zirvesine çıkabilmesi için bu üç enerji kaynağını sırat-ı mustakime göre kullanması gerektiğini ifade ettiklerini söyledik. Peki bu hikayeye biraz daha ayrıntılı baksak mesela. Eğer bu enerji kaynakları sırat-ı mustakime göre kullanılmazsa, yani gene bizim geleneğimizdeki kritik bir kavramsal çifte yer alalım. Bu enerji kaynakları zaman zaman ifrat, zaman zaman da tefrite düşerse ne olur? Mesela arzu gücümüzün hiç olmadığını, hiç kullanılmadığını düşünelim. Ne olur? Belki bugün klinik anlamda depresyon diyebileceğimiz bir tablo içerisinde oluruz. Yani ne helale ne harama karşı bir arzusu, isteği olmayan, bir enerjisi olmayan, dolayısıyla cazip olan şeylere gerçek anlamda yönelme gücü de bulamayan bir insanlık hali içerisinde oluruz. Peki arzu gücünün ifratı ne olurdu? Arzu gücünün ifratı da şöyle olurdu. Helal, haram, bizim için uygun ya da uygun olmayan demeksizin istediğimiz her şeyi elde edebileceğimize dair etik olmayan bir inanç içerisinde olsak ve davranışlarımızı tamamen buna göre kurgulasak. Yani tam hadisteki tabirle düşünürsek hem davranışlarımızda hem sözlerimizde ve fiillerimizde haddi aşarsak ne olur? Bu da aslında gözünü karartmış bir arzu hali olur. Belki birebir örtüşmese bile biz klinikte bunun benzerlerine diyelim, yani bir klinik tablo içindeki haline mani hali diyebiliyoruz bazen. Dolayısıyla kişiler arzuladıkları şeyin uygun olup olmadığına bakmaksızın onu arzulamaya ve elde etmeye çalışmaya devam ediyorlar. Peki bunun ifadesi ne olur? Yani sırat-ı müstakimdeki hali ne olur? Alimlerimiz, ariflerimiz bunun için çok güzel kavramlar kullanmışlar. Mesela iffetli bir sevgi, iffetli bir merhamet gibi ifadelerde bulunmuşlar. Dolayısıyla biz eğer arzu gücümüzü haddinde, dengesinde kullanabilirsek kendimize de, insanlara da şifa olabilecek bir sevgi ve merhamet içerisinde olabiliriz. Şimdi gelelim akıl kuvvetine. Mesela akıl kuvvetini hiç kullanmadığımızı düşünelim. Yani bunun tefritini düşünelim. O zaman ne olur? Akıl kuvveti dengesini şaştığı zaman ve hiç kullanılmadığı zaman insanları cehalete düşürür. Kendisi için doğruyla yanlışı birbirinden ayıramayacak kadar kendinin ve çevresinin farkında olmama haline düşer insan.
Peki akıl kuvvetinin aşırı kullanılması nasıl bir şey olabilir acaba? Bunun için de cerbeze kavramını kullanmış alimlerimiz. Belki bugünkü anlamıyla yakın olarak demagoji kavramını onun yerine e, ihdas edebiliriz. Bu ne demek? Doğruyu yanlış, yanlışı da doğru gösterebilecek kadar manipülasyon yapmak demek. Akılla, zekayla gerçekte olanı çarpıtmak demek. Peki akıl kuvvetinin sırat-ı müstakimi ne olurdu? Akıl kuvvetinin sırat-ı müstakimi de bilgelik olur, hikmet olur. Yani eşyaya, eşyanın hakikatine uygun şekilde davranabilmek olur. En son öfke kuvvetine bakalım. Öfke kuvvetinin hiç olmadığını düşünelim. Ne olur? Yani biz içimizdeki öfke enerjisini hiç kullanmasak ne hale geliriz? Aslında tam tabiriyle korkaklık, pısırıklık dediğimiz durumun içerisine düşeriz. Yani savunmamız gereken şeyleri, korumamız gereken şeyleri koruyamaz, savunamayız. Peki ifratına bakalım. İfratında ne olur? O da belki klinik anlamda daha çok psikopati tabirini kullandığımız, yani hakkımız veya değil bakmaksızın insanların elinden zorbalıkla bir şey alma hali içerisine düşmek olur. Bu da bunun ifrat hali. Peki dengesi ne olur? Bakın dengesi çok muhteşem bir kavram, şecaat. Yani insanlar için gösterilen cesaret olur. Toparlarsak tüm bu kuvveleri eğer biz bir şekilde Allah için kullanmayı başarabilirsek, Allah'ın emrettiği çerçeveler içerisinde bu enerji kaynaklarını kullanabilirsek, asıl denge hali bizi iffetli bir sevgiye, merhametli bir e, ilgiye, bilgelik ve hikmet dolu cesurca davranışlara götürür. E, ümidimiz bu davranışlar içerisinde olabilmek. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.